Get, get, get low when the whistle go.
Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Troll Face Quest iki mi bir mi onu çok iyi bilmiyorum. Karşınızdayız. Ben Emir, her zaman gibi. Bugün Osman yanında yok çünkü bu tek kişilik bir oyun. Osman'la ba- başka günlerde veririz ve başlıyoruz, tamam. Do you like games? Oyunları sever misin? Ee, kapat şunu. Tamam. Bu neydi şimdi ya? Şimdi buna bir şey yapmayacağız. Kapat işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hangisini seçsem? Adamın ağzına vursam. Kırmızı seçeyim o zaman. Her türlü öldüm. Adamın yanından gitmek gibi bir şey var. Salak. Yemin ediyorum salak. Buraya işe. Al şu anahtarı. Gir işte kızlar. Bu kadar gireceksin. Şimdi şöyle dur. Tamam. Üf, tamam anladım. Bu güzel, tamam. Ha, tamam hadi güzel. Ya oğlum hadi be. Tamam. Çok salakça. Çok salakça ya. Ee, eğer birisi yanıyorsa bunun kafasına doğru ok atacaksın. Evet, öldüreceksin bunu. Ha, ölmemesi mi? Çarpsın bunu ateş. E, kaçsın bu o zaman. Ateşler bitsin. Ama buna bas. Tam dururken ha. <laughs> Bu ne oğlum ya? Saldır. Saldır şuna. Koş yavrum. Kırmızı yaptım. Oo, adamın dibi. Öldürmeyecek miyiz? Gel. Gel. Ha. Ha. Kaldır. Hop. Ee. Poposuna mı vuralım şunu? Ne yapalım? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İşte adam saldıracak, ölecek. Aç. İneğe vuramıyor muyuz ya? Yap böyle saldırsın işte sana. Anlamadım. Dur şunun kıçına falan bir yerine vurabiliyor muyuz? Nereye basabiliyoruz? Her yere basacağım. Aha.
Oğlum bu da değneydi ya. <laughs> Al şu değneği elinden. Ha, tamam hadi. Senin gülüşünü. Gülme oğlum gülme. Al. Helal olsun. Ha yendim. Sür. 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 Hadi. Hadi. Sür sür. Ee. Ee. Buna ne yapabiliriz ki? Ay. Git devam et, devam et, devam et. Oğlum ne yapacağım peki ben? Yeşil bayrağı alayım. E, geldim. Bekleyin beni yesin bakalım. Yürüyebiliyor muyuz? Hadi yürü. Hadi hayır. Tamam geç şunu. E. Ay oğlum ya. Öf. Öf. Ne kadar iğrenç bir şey. Click one times on troll face. Ee. Bundan basayım. Öf. Öf, ne kadar iğrenç bir şey, ne kadar iğrenç. Şimdi ne yapabiliriz? Bunu şey yapalım, öldürelim. Olmadı. Telefon arayalım, olmadı o da. O zaman şey yapalım, bunu kaldıralım, havaya götürelim. Stop. Hayır. Hop. Hoppa. Hadi be. Kaç. E oğlum neden kaçamıyorsun ki ya? Kaçamıyor musun? Böyle eziliyor. Bunu aşağı indirsen. Abi. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu çok kolay. Hiçbir yere değdirmeden götürmeye çalışıyoruz. Bekle bakalım. Ha, o kadar inanmam ben. La la la. Oğlum. Oğlum yapma, yapma bunu bana. Oğlum yapma ya. Click next to continue.
E finish. Ya havle ve la kuvvete illa billahi lazim. Oğlum bu ne ya? Eee gittim tamam. Değdim. Bıraktım. Ee, anlamadım ben abi seni. Senin sorunu anlayamadım. Sağ pardon da. Okey. Anlamadım senin sorununu. Senin sorununu anlayamıyorum ben. Oğlum seni ben sorunu anlayamadım. Congratulations diyor. Ya. Yaptım az önce ama yapma abi. Bunda da bir şey yok ki. Oğlum ne oluyor? Fire varmış burada. Tamam tamam. Olayı çözdüm ben. Ben olayı çözdüm. Aa bekle. Ha, evet tam ucundan ya. Ağzını. Ee. Ya anladım anladım anladım. Eğer fire olmayacaksa başka bir şey olacak. Böyle biraz düşününce geliyor akla ya. Gerçekten geliyor. Ne kadar. Üf, bak gördünüz değil mi? Ya bu Troll Face Quest. What? Tıt tıt tıt. Salak. Salak. Yemin ediyorum salaksın sen. Click the green button yüz times. Neden? Bunun üstüne. Tamam. Lütfen. Yapma. Hızlı. Hızlı mod. Hızlı mod. Hızlı modda yapıyorum. Oğlum otuza kadar yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi. Eğer olmazsa ağzını burnunu kırarım senin. Aa, anladım ben, anladım oğlum yapacağım şeyi. Beni öyle inandıramazsın. İç bunu. Bunu da iç. Öldük işte. Ölmeyecek miydik? Öldük yine. Bas bana bas. İç onu da. Öldür onu da. Buna onu içmişiz zaten. Şu boynuzu içelim. Yine öldük. O zaman gidelim artık. Bekleyelim gelmelerini. Gelsinler bakalım ne yapacaklar.
Ee, anlamadım ben bunu. Gelsinler. Ha. Ee, burada da öldürdüler. Ee, ne olacak şimdi? Kimi yiyeceğiniz ha? Dur anlamadım ben. At şuna, bunu at. İçme. İçme. Üf. Gözüne ağzına bir yerine duvar. Ya. Duvarlar geliyor. Kaç. Neye basacağım? İç şunu. Anlamadım. Ee, ne yapabileceğiz şimdi ki? Eğer yere basıyorum, bunun bacağında da bir şey olabilir. Ne oldu ya? İç şunu da, hepsini iç. Ya bu... Ne içeceğim ya? Yürüyebiliyor muyum? Ah ne oldu? Hem yürüyemiyorum. Bekle. Kamera bozuldu. Tamam oldu. Ne yapacağım ya? Şöyle tırmanabiliyor muyum? Bir şey atabiliyor muyum? İçmek istemiyorum onu. Konuştun inşallah, tamam. Oğlum sen onu içmek istemiyorum. Gidin buradan. Tamam, tam geldiğinde üstüme basacağım. Belki bir şey olur. Bunu durdurmak gibi bir çaremiz yok mu ya? İç şunu. Ya gördüm. Gördüm, tam burada bir şey vardı. Gördüm, burada bir şey vardı. Harbi burada bir şey vardı. Burada bir şey vardı, gördüm. Burada bir şey vardı, gördüm. Gelsin bu, gelsin. Ben gördüm demiştim size. Ben gördüm demiştim. Aa bitti galiba ha. Troll face. Troll face. Troll face. Anlamadım. Troll face olsun. Ee, bitti tamam, yendim. Başka kalmadı ki. Bu da olsun. Ee, bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun. Bir de bu olsun. Ya havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ağzına jam. Ee, taşları kaldırabiliyor muyuz? Taşları kaldırmak gibi şansımız varsa yaparım onu. Geri dönebiliyor musun ya? Zıpla. Hadi.
Galiba orada zıplamayacağız. Oğlum olmadı ya. Bunu yapayım, daha sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aa. Hadi ya. Tamam. Of oğlum ya. Hadi. Ha! Oh. Ha! Bu bölüm bitmeyecek gibi. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. O zaman arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Ya da yapacağım lan. Yapacağım lan. Yapacağım. Yapacağım. Buna basmayacağım. Tamam. Evet. Bitti. Evet bitti. Evet arkadaşlar, e, burada da videomuz bitti. Daha sonra ikinci bölümü çekeceğim. İkinci bölümde buradan sonraki bölüm, e, işte bundan sonraki bölümleri çekeceğim ikinci bölümde. İnşallah çok az kalmaz. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da lütfen unutmayın.